Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Günaydın diyeyim. Şu an daha sabah. Biz Samsun'a geldik. Şu an Körfez'deyiz. Ustamız bir mekana bakacak. Devrediyormuş herhalde. Mekana gezmeye geldik. Biraz da işimiz var Samsun'da. Burası teras kısmı. Üstü açılıyor herhalde diyeceğim, açılmıyor. Daha dükkan kapalı. Şöyle iç kısmını göstereyim. Çok güzel yeri aslında. Mekan çok güzel de yerini beğenmediler. Biraz arabalara hitap ediyor burası.
Ha, bazen değişiyor.
Yukarıda üniversite varmış herhalde. Evet, içeriye girdik. Burası önceden pastaneymiş. Gerçekten çok güzel yapmışlar ama Allah herkese rızık kapısı versin. Kapatmışlar. Burası mutfağı herhalde. Olduğu gibi bırakıp gitmişler arkadaşlar. <coughs> Post cihazları bile hala burada. Burası erkek lavabosu. Telefonlar da çalışıyor.
Çok güzel buranın manzarası. Yemyeşil her yer. Evet arkadaşlar, şimdi baharat almaya geldik. Ee, e, şuradan alıyoruz. Depo var burada. Eşimin arkadaşının deposu. Burada Öz Diyarbakır sofrası çok. Onun da burada mekanı var. Biraz sonra o tarafa gideceğiz. Ebebe'ye kadar uğramam lazım. Ilgaz'ın emziğini değiştireceğim. Artık altı on ikiye geçeceğiz. Evet, şöyle bir şey aldım. Sonra
Şu an mesela daha iyi anladım var ya.
emziğimizi büyüttük.
Bir yenge pahalı diye geçti.
Sonra
Ciddi diyorum.
bir de şöyle bir nemlendirici aldım Ilgaz'ıma.
iki yüz lira Adana'yı. Kola şu lira, iki lira, yüz yirmi lira, kaç lira. Onun zamlar abi. Abi, bu para yoksa haklıydı boş.
Gidiyoruz.
Ben arkaya baktım, yemek sepete baktım. İnsan lira şimdi var hepsi otuz üç yazıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Çakal lokanta var, orada yok.
Şimdi çıktık. Gidiyoruz. Kelin yerine mi gidiyoruz Uğur?
Evet.
Çakal'la Menemencisine gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün de Samsun'dayız.
O tarafta mı?
Ay. Evet, Kelin yerine geldik arkadaşlar. Bu ikinci şubesi. Çok acıktık vallahi, saat on ikiye geçti. Daha kahvaltı yapmadık. Hemen girelim içeriye.
Bilmiyor.
Evet.
Hı. Evet arkadaşlar.
Tereyağı, bal, turşu, bunlar ne?
Tereyağı var.
Mezesi bu şekilde.
Bunları çektin mi sen?
<laughs>
Bak ne yazmış?
Bak bir beyazdı.
Bak ne yazmış? Vezir Küplü ve Oflu'nun efsane buluşması böyle bir aşk bir daha gelmez el lan. Kenan var. <laughs>
Biraz video çekelim şuralarda. Bunun iki yeri var Çakallı'da. Hep böyle eski şeyleri asıyorlar. Telefonlar. Şunlara bakın, kaç yılından kalma kim bilir. Bunun annemin de vardı. Çok güzel bir yer gerçekten. Her gelen buraya notunu bırakıyor gidiyor. Radyolara bakın. Semaverler. Samsunlulara da selam olsun buradan. Vezirköprü'ye de yakınız. Oraya da selam olsun. Herkes dilek diliyor olan, dileyenler var. Sonracığıma sevgilisiyle ismini yazanlar var. Seni çok seviyorum ve ömrüm sonuna kadar seveceğim. İyi ki benimsin Betül Furkan. Manzarası da çok güzel, yeşillik alan.
İyi misin?
Evet.
Erdem mi?
<laughs> Evet, çakallı melemeni böyle oluyor arkadaşlar. <laughs>
Ya yemekte benden vazgeç Allah aşkına. Ya elimizden arkasından nasıl şey